Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Şimdi ben de kazları... Sen de gel. Ben de şu anda kazları arkadaşlar saldım. Ee, biraz dedim ya yumurta bekliyoruz. İstediğimiz ya işte mevsimden, coğrafi konumdan, iklimine kadar hepsi hayvanların davranışsal özelliklerini etkiliyor. Bu etkilerden bir tanesi de yumurtlama işte. Ben de hayvanları her gün salıyoruz. Biraz toprak, biraz ot yesinler, gezsinler, dolaşsınlar. Ee, ondan sonra hayvanlar biraz form bulsun diyorum işin aslı. Şimdi içeriye koyacağım. Evet, şimdi ya her tarafta ot var. Gidiyorlar. Sürülmüş tarlaya giriyorlar. Yani bazen işte hayvanlar beni deli ediyor. Şu yukarıdakiler, onlar da oraya gittiler. Şimdi bunları birleştiriyorum. Dedim ki otlansınlar, biraz kendilerine gelsinler. Ama hanımlar beyler ne otlanması, çamurun içine giriyorlar. Sürülmüş tarlada dolaşıyorlar. Neyse dostlar, şu anda süreç, hep söylüyorum, yumurtlama süreci artık eli kulağında. Yani mas kazları, büyük griler, eminim yumurtlayanlar var. Yumurtlama döneminde toprak yemeye ve ot yemeye de ihtiyaçları var. Sürekli kapalı kalmaları kazların da onların yumurtlama verimine olumsuz etki yaratacaktır. Bizim kazlar kilolu olduğu için bakın şuradakiler yere yattılar. Ayakları hep çamur oldu. Doldu çamur. Gittiler hemen kilodan dolayı yoruldular ve yattılar. Bu iyi bir şey değil. Onun için bu kazlara bak düşenler var. Hep kilodan arkadaşlar bu. Bunlara biraz işte yem bak. <laughs> Şuna bak ya, şuna bak ya. Şimdi heh, hadi ha açın kanatlarınızı ha. Hadi. Hadi. Aferin size. <laughs> Canlarım benim ya. Ya şimdi otluğun içine saldım. Otun içine saldım. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar çamurun içine sürülmüş tarlalara geldiler. Yani bunu da yapmak zorundayım. Çünkü dedim ya, forma girmeleri gerekiyor.
Şimdi iki saattir dışarıdalar. Ama tabii çamuru da, çamur bu topraktan da yemeye ihtiyaçları da var. Çünkü bunlarda taşlık dediğimiz o yemlerin öğütüldüğü tüm kanatlılarda bir organ var. Onun içerisinde kum vardır, taş vardır. O ne işe yarar? Oraya gelen besinin oradaki taş ve kum sürekli orada kalır. Onun oradaki besinin parçalanmasını sağlar. Eğer parçalanmazsa hayvanda sindirim sistemiyle ilgili problem çıkacak ve o hayvan ölecektir. Çocuklar hadi bakayım. Haydi. Hadi, haydi, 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 haydi. Şşt, çabuk. Çabuk. Haydi. Haydi. Acayip antrenman oldu kazlara. Ayaklar çamur bağladı. Hadi geç. Çamur bağlayınca da ağırlık takmış gibi, sporcular gibi çalışıyorlar. Şu an biraz formlarının gelişmesi lazım. Dediğim gibi günlük bir buçuk iki saat salıyoruz. Yani kaz yumurta dönemine hep söylüyoruz. Kilolu bir şekilde girmeyecek. Kilolu girerse alacağımız yumurta ondan arkadaşlar çok az miktarda olur. Hadi bakayım o tarafa git oğlum. Hadi git. Hadi beni yorma hadi. Hadi aşağıya. Aşağı. Çabuk. Havalar. Haydi bakayım havalar arkadaşlar artık. Kış geldi. Her şey karın yağması demek değil. Artık burada sabahları sıfır derecelere kadar hava sıcaklığı düşüyor. Bu bizim gibi böyle kanatlı, bol tüylü hayvanlar için güzeldir. Soğuk. Onlar için arkadaşlar en güzel hava şartı. Ve bu dönemde zaten onlar da üremeyi arkadaşlar yapacaklar. Şöyle onlarla birlikte yavaş yavaş çiftliğe gidiyoruz. Rüzgar var. Bakın yeni yaptığımız yeri de buradan da bir görelim isterseniz. Alan bu. Bugün yine bir elli çuval yem istedim, o gelecek. Onun da zaten çekimi, çekimde bugün içerisinde geleceği için paylaşırız. Beyzo! Beyzo! Vallahi böyle yaptık. İnşallah şu kazların şuraya tıkır tıkır yumurtladığını da görürüz.
Arkadaşlar eşimle birlikte bugün çiftlikteyiz. Şeyi de açman lazım. Şuranın kapısını da hemen içeriye girsinler. Yani demin kapıya dayandılar. Yani kazları da anlamak zor. Bir kapıya dayanıyorlar, içeri aa gidiyorlar, gidiyorlar. Tamam. İstedikleri oluyor. İstedikleri oluyor. Yerlerini de biliyorlar, öğrendiler. Bakalım girebilecekler mi? <laughs> Evet, bizim hanımın kazlarla <laughs> mücadelesi. <laughs> Hadi çocuklar geçin bakalım. Ya, arkadaşlar bu işler zor işler. Ben size söyleyeyim. <laughs> Bakın işin arka tarafında, yani bakın bu işi bilmek çok önemli şu anda. <laughs> Tabii hepsi dışarıya çıktı. <laughs> Ne oldu? Yapamadım. <laughs> Her şeyi kayıt altına alıyorum. Bak ben hem video çekeceğim hem hepsini içeri atacağım şimdi. Haydi bakayım çocuklar. Geçin. Gitsinler, gitsinler. Çok kilo almışlar ya. Porsuk gel.
Arka taraftan su dökülen noktalara bolca arkadaşlar bidon, kova falan koydum. En azından su taşıma noktasında biraz daha rahatlayalım diye. Yoksa su taşıma işi gerçekten kış şartlarında çok zor. Hemen aşağıya zaten bir dünya şey yapmıştık. Bakın. Orada bidonlar falan vardı. Hortum, su hortumu oraya geliyor. Ama bu sefer de orası hem yağmur yağıyor hem işte bidonlar vesaire kullanılınca da çok fazla çamur oluyor ön taraf. Orada sıkıntılı bir alan oluşuyor. Ondan dolayı da ben daha böyle kolaylık, en azından çamurun arka tarafta kaldığı, hayvanların böyle gittiğinde güzel bir şekilde böyle rahat sularını içecekleri şu arka taraf arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz orada bir sürü kova koyduk. Yağmur suyu onlara doldukça oradan alışmışlar zaten oralara. Onları içerler. Şimdi de güzel bir şekilde dışarıda otlandılar. Çamurlandılar. Şimdi vücutlarını temizlemeye çalışıyorlar. Bu zor şartlarda. Haydi gelin gelin haydi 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 haydi. Gelin bakayım gelin. Gelin çocuklar. Haydi haydi. Gelin. Saro. Dur Saro dur. Dur. Saro'ya bakın arkadaşlar nasıl büyüdü. Saro da o küçük Saro oldu. Daro. Ha Sarocuğum. Oh, canım benim. Ha gel. Vallahi dışarıya saldığımda porsuk hep kazlarla birlikteydi. Bayağı onları güttü. Şu anda vallahi porsuğa bunların hepsi emanet yani dışarı çıktığında. Gelin bakayım gelin. Yumurta ne zaman yumurtlarlar? Vallahi keyifleri ne zaman gelirse. Ama işte hafta içi kavga, dövüş çok fazla olmaya başladı kazlar arasında. Burada havalar soğudu. Yani mas kazlarından ben yumurta bekliyordum ama istediğimiz o beklentimiz boşa çıktı diyebilirim.
Bu da bence mevsimsel şartlardan dolayı. Ama yine diyorum, Allah'tan umut kesilmez. Önden bir posta yumurta beklemeye devam edeceğim. Dediğim gibi bugün yem de gelecek. Yumurta yemi vermeye başlıyorum bugün itibariyle. Bol bol yumurta yemi vereceğiz. Onların da çiftleşmesini bekleyerek yumurtaya düşmeleri düşmelerini bekleyeceğiz işte, göreceğiz inşallah. Evet, kümesi yakıyorum desem de inanmayın. Yine çarı çöp, böyle çar çöp onları topladım. Kümesin dibinde biraz çamur vardı, en azından dedim içeriye de bir de duman gitsin. Bit, pire vesaire oluşursa birazdan içeride huzurlu olmaz, bit pire çıkar dedim. Duman içeriye giriyor çünkü. Çok ciddi çamur var. Şuraya yemleri koyacağız. Şimdi kamyon gelecek. Yemleri vereceğiz. Yemleri artık içeriye koyuyorum. İçerilere girip yesinler en azından. Ama tabii hep söylüyorum, çamur her zaman kanatlının düşmanı. Çok da rüzgar da esmiş dün. Bakın burada beçler. Dostlar, beçler bu dönemlerde en böyle verimsiz olduğu zamanlardır. Bu hayvanlar Nisan'dan sonra çok kıymetlenir. Çünkü çok güzel yumurta yaparlar. Ve o dönemde oluşabilecek keneler, pörtü böcekler, kertenkeleler, onların hepsini yok ederler. Kaç yıldır buradayım, o kadar video çekerim. Bir gün size bir yılan öldürdüm dediğimi duydunuz mu? Veya bir yılan gördüm dediğimi duydunuz mu? Yok. Çünkü o yılanları, o kertenkeleleri, akrepleri öldürenler bunlar arkadaşlar. Bunlar onların en büyük düşmanı. Ama beçlerin en büyük düşmanı ne? Yağmur, çamur, kar. Sevmezler. Ha, sıcak olarak eksi yirmilere kadar da dayanır onun kanatlılar. Yani soğuğu sevmezler ama soğuğa dayanıksız değillerdir. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Bir dişi beç tavuğunun sesi. Aferin alaya, aferin.
Saro. Ne yapıyorsunuz? Ala gel. Dışarıya kaçtı. İki tane köpek. Dur. Hayır siz çıkın. Çık. Şimdi onları içeri alacağım. Geç. Geç içeri. Geç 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 geç. Geç. He, ne var ne? Ne var? Gel gel. Aferin oğlum. Kurt diş git hadi git. Git. Evet. Hani kızım Porsuk? Aferin Porsuğa. Aferin Porsuğa. Aferin benim kızım. Aferin. Bunları havlıyor. Bunlar da bana geliyorlar. Az bir durun. Dur. Kurt diş. Heh, ne var? Ne var? Dur dur. Dur dur yaramaz dur. Saro'ya bak, Saro'ya, Saro'ya. Arkadaşlar, bunlar can. Köpek de ayrı bir sevdadır. Bir köpek beslerseniz daha ömür boyu onunla bağ kurarsanız köpek beslemeden duramazsınız. Bu da böyle bir şey. Köpekle insan arasındaki dostluk hayvanlar arasındaki en kuvvetli bağ olan dostluktur.
Bunun dibine yazın duruyorlar. Kışın bile bunun dibine geliyorlar. Nerede huzur buluyorsan kuru bir ağaç da olsa insanoğlu da hayvan da ona yakın duruyor. Allah herkesi huzurun olduğu yerlerde barındırsın. Tabii bizim köpeklerin yatması gereken kümeste içi tavuklarımız böyle. Oğlum burası burası köpüşün yeri. Sizin ne işiniz var burada ya? Sizi yese hakkıdır ha. Vallahi yese hakkıdır. <laughs> Ya baksana. Al. Şimdi ne yapsın bu köpüş şimdi? Gel sen kulübeye zapt et. Değil mi kızım? Buna da kulübe yapılıyor. Hanımefendi kulübeye girsin diyor. Ama bu da çatıya çıkıyor. Ha kızım? Ha. Aferin kızım. Kümesin içi biraz duman. Ama kanatlılar da böyle artık yemleri böyle içeride vereceğiz. Artık yemi bekliyoruz. Hala gelmedi. Arkadaşlar İsmail Assubay'ımıza buradan selamlar, saygılar. Bu horoz onun büyütmesi olan bir horozdur. Hala hayata tutundu. Bu zor şartlarda mücadelesine devam ediyor. İsmail abiden hatıra bize. Buradan da İsmail Komutan'a selamlar, saygılar. Evet. Beçler de akşam hazırlığını yapıyorlar. Burada gördüğünüz gibi hep oralar beç dolu. Bunların hepsi ağaçlara çıkacaklar. Maalesef ben burada olmadığım zamanlarda kümese kapatın demiştim. E tabi bizimkiler kümese kapatmayınca, erinince bunlar da ağaca alışmışlar. Ondan sonra da arkadaşlar, bundan sonra ağaçtalar. Bundan sonra bunları içeriye alıştırmak çok zor. Doğanın tadını aldıktan sonra beç tavuğu içeride işi olmaz arkadaşlar, olmaz. Evet.
Herkese selamlar, saygılar. Beçlerle dedim kapatayım. Aa, tavuk da dışarıdaki bir tane. Tavuğumuz da içeriye girecek inşallah. Oğlum dışarılarda durma, tilki kapar seni, kapar. Herkese selamlar, saygılar dostlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her zaman dediğimiz gibi çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı lütfen unutmayalım. Güncel videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açsanız yeterlidir dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Evet, akşam olunca da beçler hepsi böyle ağaçlara çıkıyorlar.